Evet sevgili dostlar, Horobox'ta bir satın alım tecrübesinde daha Burak Bayram'la beraberiz.
Evet.
Ama bu kez İstinyePark'tayız. Yine İstanbul'da lüks alışverişin merkezlerinden biri olan bir lokasyon ve TAG Heuer'in yeni butiğinin önündeyiz.
Kesinlikle. Evet.
Neler diyorsun? Yeni bir butik, yine önemli bir marka İstanbul'dan.
Ben açıkçası markaların monobrand butik olarak Türkiye yatırımlarına devam etmelerinden de çok memnunum. Çünkü biz saat severler açısından gerçekten saat alışverişi yapılabilecek en iyi mekanların başında monobrand butikler geliyor. TAG Heuer zaten çok sevdiğim bir marka, çok beğendiğim bir marka. Kendim de farklı modellerini kullanıyorum. Onun monobrand butiğini İstinyePark gibi bir lokasyonda görmekten dolayı çok mutluyum.
Evet, ben de çok mutluyum. Senelerdir benim de almak istediğim bir TAG Heuer modeli var.
Evet.
Yani bir türlü de bir fırsat olmadı. İnşallah bu yeni butikte beni de motive edecek ve bu modele senin yardımınla ulaşacağım.
Umarım.
O zaman girelim içeri.
Görelim. Hadi bakalım.
Tamam.
Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba. Tekrar merhaba.
Merhabalar. Evet sevgili dostlar, TAG Heuer'in İstanbul İstinye Park'taki yeni butiğinde müthiş ortamında Burak Bayram'la satın alım tecrübemiz başlıyor.
Evet.
Ve sevgili Hilal Hanım'ın misafiriyiz bugün.
Aynen öyle.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hilal Hanım.
Hoş bulduk.
Şimdi bir giriyoruz içeriye, işte Monzalar, Monaco'lar, Carrera'lar, inanılmaz bir ortam. Yani bu kadar ikonik isimlerin, model ailelerin olduğu başka bir markada herhalde yok değil mi Burak?
Hı hı.
Ne diyorsun?
Yok, aynen öyle. Bir defa benim için çok büyük bir zevk. Çünkü motor sporları ve TAG Heuer markasına çok meraklıyım.
Evet.
Kendim de kullanıyorum. Açılışta da bahsetmiştim. Özellikle Autavia, Monaco, Monza, Carrera gibi efsane markaların efsane modellerini bu butik altında görebilmek, bir noktada toplayabilmek benim için büyük bir keyif. Burada oyuncakçıdaki çocuk gibiyim şu an yani.
Peki gelen müşteriler nasıl? Onlar da bu <laughs> oyuncakçı ortamını yaşıyorlar mı? Nasıl ilk tepkiler Hilal?
Şöyle aslında öncelikle butiğin açılmasına çok sevindiler. Bunu her fırsatta dile getiriyorlar diyebilirim. Yani biz de çok mutluyuz bu arada. Burada kendi butiğimizde TAG Heuer markası özelinde müşterilerimizi ağırlamaktan. Tepkiler güzel. Yeni yeni aslında haberdar oluyor herkes ama evet, biraz da dilden dile aslında birbirlerine de söyleyerek bir akış sağlandı burada diyebilirim.
Tabii daha çok yeni.
Güzel, şimdilik çok iyi gidiyor.
Evet, biz de buradan daha böyle bir
Evet.
Evet, evet.
duyurulmasına bir şekilde sebep olacağız. Burak, benim bir şekilde aklımdan neler geçtiğini tahmin edebiliyorsundur.
Ediyorum, ediyorum. Hı hı.
Burada da herhalde ben ne istiyorsam buluruz, değil mi? Yani koleksiyonun tamamını burada bulmak mümkün mü?
Neredeyse diyebilirim aslında. Dediğim gibi butik olduğu için TAG Heuer'le alakalı birçok şeyi burada bulmanız daha mümkün aslında diğer noktalara göre.
Tamam, süper. Yani ben Aquaracer için buradayım. Senelerdir böyle hayran oldum ama bir türlü neden bilemiyorum.
Evet.
Biz Burak'la 25 senedir bu işin içinde beraberiz ama şu Aquaracer'ı bir türlü alamadım ama biliyorsun.
Ben biliyorum. Eskiden orada bir kalibre yazısı vardı biliyorsun.
Evet.
Ondan sonra ve ona takılmıştın.
Ona takılmıştım yani.
Sellita tabanlı kalibreler falan pek böyle senin nasıl diyeyim, senin ilgilendiğin özellikler çemberinin biraz dışında kalıyordu. Ama şimdi artık Heuer 31 var.
Evet.
Yeni kalibre var. 80 saat güç rezervli. Artık orada kalibre yazmıyor. Daha kompakt, daha rafine bir ürün. Dolayısıyla ben senin artık hoşuna gideceğini düşünüyorum.
Evet. Hilal Hanım bize bu konuda yardımcı olacak artık, değil mi?
Evet. Tabii ki isterseniz birlikte keşfedebiliriz. Öncesinde ne içersiniz, ne ikram edeyim size?
Vallahi bu güzel ortamda bir kahve içeriz herhalde, değil mi?
Bir kahve içeriz.
Evet.
Tamam, peki.
Evet. <laughs> Başlıyoruz.
Başlıyoruz. Aynen öyle.
Öncelikle yeşil ve mavi renkleri getirmek istedim. Aslında biliyorsunuz Aquaracer dalış sporlarından ilham alan bir koleksiyon.
Hı hı.
Genelde mavi rengi de aslında bu yönde çok öne çıkıyor diyebilirim. Bir de kadrandaki eskiden düz olan çizgiler bu yeni versiyonda gördüğünüz gibi dalgayı simgeleyen bir şekilde üretildi.
Daha böyle dalgalı olmuş. Evet. Evet, ben şeyi merak ediyorum. Yani yine bir dalış saati ve üzerinde bir GMT fonksiyonu.
Evet. Hı hı.
Yani ben buna biraz takığım biliyorsun. Yani hangi marka yaparsa yapsın.
Farkındayım, biliyorum.
Yani sonuçta seyahat eden bir dalış tutkunu için mi?
Hı hı.
Yani nedir bu GMT olayı? Ben tam anlayabilmiş değilim yani.
Yani bana göre sonuç itibariyle aslında burada farklı meslek gruplarını bir araya getirmekten ziyade üzerinde, yani kasanın dışına yerleştirilmiş dönebilir bir bezel hem dalgıç saatlerinde hem de GMT saatlerinin hemen hemen hepsinde kullanılan bir özellik. Dolayısıyla iki model arasında fonksiyon atayarak değişiklik yapmak çok kolay. Markalar da hem tasarımsal manada hem de biraz bence üretim maliyetleriyle alakalı olarak bunu kullanmayı seviyorlar. Aynı zamanda ikisi de sportif saatler. Zaten dalgıç saatleri yüksek su geçirmezlik, darbeye dayanıklılık, sportiflik ve aynı zamanda çok yönlü ifade ettiği için GMT ile birleştiğinde bence güzel bir sentez çıkıyor ortaya.
Gelenler hangisine daha çok ilgi gösteriyor?
Yani ikisi de aslında ama GMT'nin oluyor oluşu gerçekten de büyük bir fark yaratıyor kesinlikle.
Evet. Evet. Çok büyük bir fiyat farkı da yok bildiğim
Yok.
Yok, evet, o noktada zaten GMT tercih etmek çok daha makul olabilir.
kadarıyla, değil mi? Hı hı. Hmm. Ama yeşil, yeşil evet.
Yeşili özellikle seçtim. Sen yeşili seversin.
Evet. Burada da siyah ve mavi bezelli bir GMT kadran da değişik bir mavi aslında.
Evet. Hı hı.
Öyle çok her yerde gördüğümüz mavilerden değil yani.
Güzel bir mavi. Evet.
Aslında şunu da eklemek isterim yeni Aquaracer'larla ilgili. COSC sertifikası var, 80 saat güç rezervi var ve 5 yıl garanti veriyor TAG Heuer. Bunlar da çok güzel yenilikler aslında.
Evet, özellikle 5 yıl garanti artık neredeyse standarta doğru gidiyor
Evet.
Evet,
saatçilik sektöründe. Hı hı. Bugün tabii sen biraz şanslısın zaten, çok böyle almaya meyilli gelmiş biri var karşında.
Evet.
Bir de tabii Burak gibi bir üstadla acayip motive ediyor bizi.
Estağfurullah.
Bu arada yani siz de eğer bir gün böyle Burak Bayram'la bir satın alma tecrübesine
kesinlikle.
Ya evet.
katılmak isterseniz bize yazın yani.
O konuda gerçekten elimden geldiği kadar memnuniyetle yardımcı olmak isterim yani.
Değişik bir video olabilir o da yani. Evet, peki bizim yani burada görebileceğimiz GMT ve normal dalış versiyonunun farklı renkleri, farklı versiyonları neler var?
Hı hı.
Var, birçok rengi de var aslında. Teşekkürler.
Yani tabii yeşil varken öbürleriyle bilemiyorum ne kadar.
Aslında turuncuyu görmeni biraz da yeni kasayla eski kasa arasındaki farkı görme açısından da istedim.
Ya anlıyorum da turuncu tamam çok özel bir renk, güzel bir renk.
Hı hı.
Bilemiyorum yani böyle bir koleksiyonda <clears throat> ben yine de yeşile doğru giderim ama burada ikisinin farkını görüyoruz değil mi?
Evet, aynen öyle. 1 milimetrelik bir çap farkı var. 43'ten 42'ye düşüyor ama TAG Heuer'in tasarımda yaptığı rafineleştirmeyle aslında 1 milimetreden çok daha fazlasıymış gibi duruyor. Hem kompakt hem de bilek üzerine daha güzel oturuyor.
Evet, bir de bu kadran, yeni kadran tasarımı biraz daha saati öne çıkarmış sanki. Ne diyorsun?
Kesinlikle. Daha özgün olmuş.
Hı hı.
Yoksa gemi güvertelerinde kullanılan tik ağacı deseni kullanan pek çok aslında kadran var yani.
Evet. Yani 43-42 hep konuşuyoruz. O kadar çok büyük farklar değil. Bir de her bilekte bazen büyük saatler bile daha iyi durabiliyor ama tabii mekanizma, kalibre güncellemesi 80 saatlik bir power reserve'e çıkması değil mi?
Değil. Tabii. Doğru. Hı hı.
Yanlış bilmiyorum.
Tabii. Doğru.
Evet.
Evet, en büyük, en belirgin farklar bunlar aslında.
O işi çok değiştirmiş. Evet. Yani ben diyorum ya hala hani satın alım tecrübesi ise eğer ben daha yeşil tarafındayım. Ama yani siyah da herkes de evet özellikle rubber'la bu da güzel olmuş ama karar vermesi zor oluyor ya.
Rubber da çok güzel. Bu arada burada pek çok modeli gördüğümüzden bahsetmiştim. Gerçekten çok güzel bir butik yapılmış. İçinde çok hoşuma giden aksesuarlar var.
Evet.
Dediğim gibi motor sporları meraklarını, özellikle markayı bilen, geçmişini bilen insanlar için hakikaten çok eğlenceli, çok güzel dekor edilmiş bir butik. Gerçekten çok hoşuma gitti.
Evet. Neler var Hilal Hanım burada?
Dilerseniz eşlik edebilirim size.
Tamam, bakalım orada.
Bakabiliriz birlikte.
Bu arada Hilal Hanım'la konuşurken aslında butikte ne kadar güzel dekorlar olduğundan da bahsettik. Motor sporları ve özellikle Porsche markasına meraklı insanlar için pek çok şey var. Bunları da sizden bir dinlemek isteriz aslında.
Hı. Yani şurada gördüğünüz, az önce de üzerine konuşmuştuk, Porsche 911 Book.
Hı hı. Kitabı var.
Evet, onun dışında Gulf'ın kaskı. Şöyle bir hediye kutumuz var. Güzel bir dekorasyon yine o da.
Hı hı.
Bir de Porsche'un Carrera Cup, bu orijinal.
Friendiski var.
Evet, doğrudur.
Hı hı.
Bir de aslında genel olarak misafirlerimize butiklerimizi ziyaret ettiğinde verdiğimiz Fall Winter 2024'ün yeniliklerini içeren güzel bir dergimiz var.
Hı hı. Harika.
Bunu da size vermek isteriz.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Benim için gerçekten çok çok anlamlı, çok güzel bir hediye oldu. Zevkle okuyacağım. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Yani çok beğendim de işte bilemiyorum yani bir türlü şu Aquaracer'ı hani düğmeye basamadım ama bugün inşallah bir yolunu bulacağız bunun.
Evet. Evet.
Yani benzeri çok hani geniş bir koleksiyon var bende de biliyorsun.
Hı hı, biliyorum.
Benzeri bir şeyler var ve hani böyle içimden bir türlü hani alayım diyemiyorum. Burada Monzalar var, Monaco'lar var falan.
Şimdi sende zaten bir tane Monza var.
Evet.
Bir tane daha Monza almak istediğini düşünmüyorum. Ama şöyle bir şey var. Biz daha önce Serdar'ı TAG Heuer almaya bir Monza ile ikna etmiştik. Belki de rotayı dalgıç saatlerinden motor sporlu temalı saatleri mi çevirsek diye aklımdan geçmedi değil.
Bilmiyorum bilemem yani gerçekten bu hani özel müşterilere mi diyeyim artık bir böyle beni yoldan çıkaracak başka bir şeyler var mı sunabileceğiniz yani?
Yani aslında anladığım kadarıyla böyle daha benzersiz bir şeyler bakıyorsunuz. Çok fazla.
Yani nihayetinde 25 senedir bu işin içindeyiz yani.
Evet.
Bu İş dönüyor dolaşıyor ister istemez o kimsenin kolunda olmayan ya da ne bileyim bir süreliğine kimsenin kolunda olmayan hani takarken böyle hikayesini anlatabileceğimiz falan şeyler bizim daha çok ilgimizi çekiyor işin doğrusu yani.
Hı hı. Evet. Yani bence varsa burada vardır diye düşünüyorum.
Yani sonuçta burası yeni açılmış bir butik.
Evet. Öyle.
Markanın da buraya özel bir ilgi gösterdiğini ben de düşünüyorum ama bilmiyorum <laughs> Hilal Hanım ne diyor yani.
Ben de düşünüyorum.
Aslında çok özel, çok yeni gelen limitli bir ürünümüz var.
Hı hı.
Carrera'nın Chronosprit X Porsche, Porsche'la işbirliği yaptığı Chronosprit modeli.
Harika.
Onu göstermek isterim. Ayrıca şahane bir kutusu var. Genel olarak aslında hikayesi de çok hoş. Ondan da bahsetmek isterim size.
Yani ama görelim yani biz buraya onun için geldik bir şekilde.
Görelim. Evet. Şimdi keywordlere bakıyorum. Yeni, özel, limitli Porsche.
Daha ne olsun yani
<laughs> Daha ne
Evet.
direkt al git hiç
<laughs>
olsun değil mi? Evet, aynen öyle.
görmene gerek yok yani.
Bakalım biz o saate.
Tasarımı da çok güzel. Şimdi gördüğünüzde zaten beğeneceğinizi düşünüyorum.
Tamam peki vallahi bakalım çok mutlu oluruz. Onları da bir görelim karar vermeden önce.
Evet, masanın görüntüsü değişti Burak bir anda.
Birden değil mi?
Vallahi Aquaracer'lar gitti.
Hı hı.
Başka bir şeyler geldi. Neler geldi Hilal Hanım?
Aslında Carrera Glass Box modellerinden bir tanesi. Bu da çok yeni bir modelimiz.
Hı hı.
Glass Box.
Glassbox, evet. Hı hı.
Hı.
Ya onun da şöyle bir hikayesi var. Ön camındaki safir kristal kısım, kasanın ön kısmındaki safir kristal cam eski hezalit yani mika camları andırması için birazcık daha retro bir görüntü versin diye hafif kenarda dik box type yapılmış bir cam.
Hı hı.
O bakımdan orada bir glass box deniyor. Ancak burada önemli özelliklerden bir tanesi de bunlar motor sporları temalı saatler. Takimetrik bezel skalasının üzerine yerleştiği flanş açılı duruyor. Yani onda da bir bombe var.
Ha, daha iyi görüm anladım.
Aynen öyle. Direksiyon üzerinde tutarken onu son derece rahat bir şekilde görebiliyorsun.
Bu Glass Box 37 milim falan kadın saati değil miydi? Ben yanlış mı biliyorum ya?
Değil. 39 milimetre aslında.
Öyle mi?
Evet. Gayet kompakt bir boyutu var.
Hmm.
Klasik Carrera'ya, yani Pan Amerikan yarışlarındaki Carrera'ya atfedilmiş olan bir boyut bu. Dolayısıyla orijinal Carrera'nın boyutunu takip ettiğini de söyleyebiliriz.
Bu Limited Edition falan yeni, yeni bir model bu.
Bu Limited Edition değil, yeni bir model. Fakat ben birazdan size Limited Edition olan özel modelimizi de göstermek istiyorum.
Onu da göstereceğim
Evet.
Evet.
diyorsun. Bu Louis Vuitton Watch Week'te tanıtılan saatlerden biri bu.
Doğru.
Evet.
Onlardan bir tanesi.
Çok kısa bir zaman olmasına rağmen butikte bunu görüyoruz.
Evet.
Enteresan. Vallahi hoşumuza gitti bu.
Yani Carrera Glass Box aslında çok yeni bir model değil ama bu renk çok yeni. LVMH Week'te tanıtılan rengi bu.
Hı.
Carrera Glass Box'ın içerisinde de aslında 2016'da tanıtılan Heuer'in kendi otomatik kronografı olan Heuer 02'nin geliştirilmiş bir versiyonu var. Geliştirme konusunda da şöyle bir not düşeyim. Geliştirme işini yapan şahıs, yani tasarım ekibinin başındaki Carol Forestier Kasapi.
Ha, evet.
Cartier'den hatırlarsın, röportaj yapmıştık.
Evet, tabii tabii. Hı hı.
Kendisi bu mekanizmayı Heuer 20'ye çevirirken, convert ederken, adapte ederken demiş ki Heuer 02'yi geleceğe taşıyoruz. Yani zaten çok güzel bir mekanizmaydı. Artık bundan sonra kusursuz olacak ve son halde bu.
Evet, böyle müşterin oldu mu hiç Hilal böyle?
Yok, müthiş. Ben dinlerken çok keyif alıyorum ve <laughs>
<laughs> Vallahi hani işi bıraktırır adama yani o noktada.
Hı hı.
Ben o zaman bir bileğimde deneyeyim bunu ya.
Bence de görmen lazım.
Hı hı.
39 diye biraz küçük düşündün ama aslında değil.
Ya ben 37-36'larda sıkıntılıyım. Yani 39'larda falan çok problem yok.
Şöyle, buyurun.
Evet. Yani benim bileğime biraz ufak gibi duruyor. Ne diyorsun?
Yani bence güzel oldu.
Hı hı.
Ama sonuç itibariyle evet, kadran rengi çok güzel.
Ama kadran rengi efsane yani.
Koyu renk bir teması olduğu için belki olduğundan birazcık daha küçük duruyor olabilir. Ki aslında biz biraz bunu Hilal Hanım'la seni mevzuyu ısındırmak için ondan sonra bir geçiş modeli olarak düşündük.
Öyle mi? Neye ısınıyoruz öyle?
Biraz sonra göstereceğimiz model bence daha çok hoşuna gidecek.
Ya görüyorum orada bir kutu da o da galiba yeni değil mi?
Evet. Hı hı.
Böyle
Evet, o limitli aynı zamanda. Sınırlı sayıda üretildi.
o zaman hemen bunu çıkartıyoruz.
Evet.
Hilal Hanım'a veriyoruz ve o limitli kutuya doğru yol alıyoruz yani.
Aynen öyle. Biraz önce saydığımız keyword, anahtar kelimelerden bahsetmiştik ya, Porsche, limitli, özel, işte karşında.
Evet, o zaman açıyoruz kutuyu.
Bu arada size'ı da 42.
Bu arada ben gözlüğümü artık takmak durumunda kalıyorum yani.
Evet.
Şöyle göstermek isterim öncelikle.
Bu çok iyi.
Çok güzel bir model.
Bu da yeni.
Evet, çok yeni.
Bunun bir diğer Carrera'lardan böyle mekanik olarak bir farkı var mı yoksa?
Aslında kronograf modülüyle ilgili bir farkı var. Onu da Hilal Hanım'dan dinleyelim kendisinden, çünkü ben daha önce dinlemiştim.
Hı hı.
Gerçekten çok ilginç bir özelliği var Porsche'ye atıf yapan.
Aslında saatin tasarımında da gördüğünüz kırmızı taralı alanı öncelikle anlatmak isterim size.
Hı hı.
Porsche 911 ilk 1960'lı yıllarda aslında 0 kilometre hızdan 100 kilometre hıza 9.1 saniyede geçerek rekor kırıyor. Aslında ona ithafen o kısım kırmızı.
<laughs> Şimdi tabii o yani ben koşarak falan bile yapabilirim onu.
Evet ve kronografları açtığınızda o kısmı zaten 9.1 saniyede
Evet.
Hemen geçiveriyorum.
hızlıca geçtiğini göreceksiniz.
Hı.
Sonrasında tamamlarken biraz daha yavaşlıyor. O kısmı ama 9.1 saniyede çok hızlıca bitiriyor aslında.
Hemen deneyelim.
Çok güzel değil mi?
<laughs> Çok iyi. Kaç limit bu saat?
911 limitli.
911 tabii. Güzel olmuş, harika. Bu kaç numarası acaba?
Evet.
Şöyle alttan çaktırmadan bir bakayım yani. Fiyatı da güzelse <laughs> bir anda bak yine Aquaracer'ları unuttuk ya.
Evet, sanırım onu alamayacaksın sen.
Vallahi onu alamayacağım yani. Bilemiyorum. Ya şu Aquaracer'ın o mavi bilezikli olanı tekrar bir görme şansın var mı lütfen?
Tabii ki.
Evet Burak, yani böyle bir kutu seti hikayeye 911 limitli, kalibrede bir böyle espri var falan.
Evet. Hı hı. Kalibredeki espri çok önemli bu arada. Gerçekten mekanik olarak onu yapmak çok kolay değil.
Hı hı.
Üzerinde kullanılan kalibre aslında Heuer'in kalibre 20'sinin bir versiyonu. 20-08 sadece Porsche için yapılan saatlerde kullanılan bir kalibre. Bunun yanı sıra Heuer 02'ye nazaran oldukça güzel geliştirmeleri var. 5 yıllık garanti mevzusundan zaten Hilal Hanım bahsetmişti. Heuer 02 bu arada tek yöne kurabilen bir rotora sahip. Dolayısıyla biraz fazla tur atar. İnsanın kolunda bir titreşim yapardı, hatırlarsın.
Hı.
Bu bidirectional, yani iki tarafa kurabilen bir rotoru var. Dolayısıyla daha sessiz ve daha ince bir mekanizma.
Yani bu şartlar altında yine başka <laughs> şans bırakmıyorsunuz bana. Hani bunu ben alacağım da bunu ne yapacağız bilmiyorum yani.
Evet.
Bu da çok Beğendik yani.
Bilmiyorum.
Evet.
İkisini beraber alabilirsin.
Yok yok yok. Bir alana bir bedava falan öyle bir şeyler varsa alalım yani. Bilmiyorum da yani böyle bir şeyi bu kadar kısa zamanda bulup bu da işte ne kadar oldu ki tanıtalı yani bir hafta falan değil mi maksimum?
Çok güzel. Hı hı. Evet.
O kadar bile değildir yani.
Evet, evet.
Evet.
Bu arada limitine bakarken fark ettiniz mi bilmiyorum. Rötör kısmı aslında Porsche'un direksiyonundan da ilham alınarak bu şekilde
Hmm. Evet.
Hı hı.
tasarlanmış.
Evet, evet.
Onu fark edeceksiniz baktığınızda.
Evet. Valla bazı saatlerin zaten arkasını döndürüp öyle takmak lazım yani.
Evet, kesinlikle.
Şunu da çıkartalım hatta bunu da göstermek istiyorum sana. Perfore delikli yarış tipi deri kayış.
Hmm. Evet. Bununla da çok iyi olabilir.
Hı hı.
Evet. Çok başarılı. Valla yani diyorum ya bu Aquaracer'la ilgili benim nedense bir şanssızlığım var yani.
Aha.
Hep böyle alayım alayım diye bir motivasyonla geliyorum ama yani şimdi böyle bir şey bulmuşken bilemedim Aquaracer'ı yine bir ikinci plana atacağız gibime geliyor yani.
Evet. Yani sanırım rotayı buna çevirmek gerekiyor burada.
Evet. Evet Burak, o zaman yani senin de onayın varsa eğer.
Benim onayım görür görmez vardı zaten.
<laughs> Evet.
Öyle söyleyeyim.
Peki bundan başka var mı bu saatten yoksa şu an sadece butikte bir tane mi var?
Yok, butikte bir tane var şu anda.
Evet, bu da güzel bir detay.
Evet, kesinlikle.
Bir daha zaten TAG Heuer'le konuş, başka göndermesine gerek yok Türkiye'ye yani.
Ben zaten kısa bir zaman içinde bir tane daha geleceğini pek inanmıyorum açıkçası. Çünkü bayağı konuşuldu, bayağı sevildi.
Evet.
Oldukça ses getiren bir modeldi. Porsche bağlantısı zaten malum. Sadece biz değil, dünya çapında pek çok TAG Heuer meraklısının peşinde koştuğu bir model. Dolayısıyla bence seçersen pişman olmayacaksın.
Evet. Bu arada tabii bu Burak Bayram'la satın alım tecrübeleri bana <laughs> bayağı bir zararlı olmaya başladı. Her gittiğimiz yerden saat alıyoruz ama tabii bu bizim hem hobimiz hem de bizi mutlu eden bir şey.
Evet, tabii ki.
Gayet de memnunuz. Bu arada butik gerçekten bizi memnun etti.
Harika.
Çok güzel, hem ortamı güzel hem tasarımı güzel. Çalışanlarıyla ilişkilerimiz her zaman iyi zaten. Çok teşekkür ediyoruz bizi burada ağırladığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Saat sever dostlara da buradan veriyoruz mesajı. Yani gelin bakın değil mi?
Evet.
Yani almak almamak falan filan. Yani burayı bir şekilde görmek lazım. Biraz böyle küçük gibi görünse de müthiş bir yerleşim olmuş. Gayet başarılı.
Bence de. İçeride de çok güzel bir envanter var bu arada.
Evet, evet, evet.
Yani monobrand bir butikten beklenen performansı ben burada ürün çeşitliliği açısından rahatlıkla görebiliyorum.
Hı.
Kadın saatlerinden, pilli modellerden gerçekten özel mekanik modellere, limitli modellere kadar her şey burada var.
Evet. Ya bunlar beni çok şaşırttı gerçekten.
Hı hı.
Yani daha diyorum ya bir hafta bile olmadı.
Evet.
Ama bunlar muhtemelen daha önceden bir şekilde size duyuruldu ya da gönderildi falan.
Hı hı.
Yani bu kadar kısa sürede daha saat tanıtılır tanıtılmaz gelmesi de tabii bir mono brandin de zaten ayrıcalıklarından biri bu olsa gerek yani.
Onu diyecektim. Evet, kesinlikle. Markanın Türkiye butiğine gösterdiği önemi de tabii buradan görüyoruz yani. Bu da bizim için memnuniyet verici.
Evet. Yani tabii bu kadar yatırım çok İstinye Park'ın en özel noktalarından birinde trafiğin de herhalde çok hızlı olduğu bir nokta diye düşünüyorum.
Evet. Öyle tahmin ediyorum.
Valla başarılar diliyoruz. Bizi de memnun ettiniz. Umarım bundan sonra gelen tüm saat severler de burada bu mutluluğu tadarlar.
Kesinlikle.
Senin varsa TAG Heuer adına böyle bir son mesajın Türkiye'deki saat severlere.
Öncelikle hoş geldiniz yine demek istiyorum. Burak Bey'den çok fazla şey öğrendim. Ona da ayrıca teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Çok keyifli bir servisti benim için de. Her zaman bekliyoruz misafirlerimizi. Saat almak zorunda değiller. Bilgi almak için gelebilirler.
Evet.
Hı.
Kahve içmeye de gelebilirler her zaman.
Bu ortamı hissetmek için burada olmaları zaten markaya da onları yakınlaştıracaktır bir şekilde.
Kesinlikle. Evet, markayı ve hikayesini konuşmak için de gelebilirler. Bekliyoruz herkesi.
Evet ama bundan başka isteyenler de olabilir bu video sayesinde, ona göre <laughs> hazırlıklı olmak lazım yani.
Hayır cevabını şimdiden hazırlayalım diyorsun.
Evet, aynen öyle. Peki çok teşekkür ediyoruz. Bizi ağırladığınız için çok özel bir tecrübe oldu bizim için de.
Teşekkür ediyoruz.
Ben paketimi alıyorum ve ufak ufak mutlu bir şekilde ayrılıyoruz.
Mutlu bir şekilde bir alışverişi daha noktalıyoruz.
Tüm saatsever dostlara da buradan selamlarımızı gönderiyoruz.
Teşekkürler. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.